Merhaba arkadaşlar, E-Devlet üzerinden kayıt yapamayan arkadaşlar OKS yani online kayıt sistemi üzerinden kayıt yapacak. Bunun için 31 Ağustos 6 Eylül arasında Halk, Vakıfbank, Ziraat bankalarından, ATM'lerden TC'niz ile ödemeyi yapacaksınız ya da OBS'den harç bilgilerinden ödeme gözüküyorsa kredi kartıyla yapabilirsiniz ya da mobil bankacılıktan. Bu üç bankanın mobil bankacılığını kullanıyorsanız ödemenizi yaparsınız ve daha sonra bu okulun Google'daki resmi sitesine giriş yapıyorsunuz ve bu duyurular kısmına gelip online kayıt sistemini açıyorsunuz. OBS ile online kayıt sistemi aynı değildir. Lütfen bunu karıştırmayın. Online kayıt sistemine tıkladığınızda karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. TC'nin 11 hanesini yazıyorsunuz. Doğum tarihinizi ve baba adını küçük ya da büyük harfle deneyin. Normal yazınca sistem kabul etmezse baba adını büyük ya da küçük harflerle deneyin. OKS sistemi burasıdır. OBS üzerindeki herhangi bir kayıt sizin kayıt olduğunuzu göstermez. Buradan devam edip kayıt formunu çıktı alacaksınız, imzalayacaksınız ve burada YKS kayıt kılavuzu var. Buraya tıkladığınızda karşınıza bu sayfa çıkıyor. Yani bu gerekli belgeleri göndereceksiniz. Okulun adresi de burada var. Kayıt bilgi formu az önce OKS üzerinden anlattım. Onu alacaksınız. Bir de lise diplomanız ya da mezuniyet belgenizin aslını göndermeyeceksiniz. İlgili okul müdürlüğü ya da noter onaylı olması gerekiyor. Yani aslını fotokopi çektirip onaylatıp bu iki belgeyi okula kargo yapacaksınız. Kargo çıkış tarihi 6 Eylül'den önce olması gerekiyor. Okula ulaşması 6 Eylül'den sonra da olur. Hiçbir sorun teşkil etmez. Sadece 6 Eylül'den önce kargonuz çıkmış olacak. Sivil havacılık bölümü de aynı şekilde az önce anlattığım gibi ücreti yatıracak, OKS üzerinden kayıt formunu alacak ve adli sicil kaydı E-Devlet üzerinden bu belgeyi alacaksınız. Ve mesleğinizi ve meslekte verilen görevi icra etmesine engel oluşturulacak herhangi bir sağlık sorunu bulunmadığına dair tam teşekküllü bir hastaneden alınan güncel raporu. İşitme kaybı, eksikliği, görme kaybı vesaire. Buna heyet raporu deniyor. O heyet raporu devlette biraz uzun sürebiliyor. Parası olanlar özelden de alabilir. Devlette 250 ise özelde 300'dür. Yani arasında çok bir fark yoktur. Özelden de alsanız olur, devletten de alsanız olur. Devletten alacak arkadaşlar da randevu sistemiyle bu devam ediyor. Randevu sistemiyle 182'den randevu alırsınız ve heyetiniz hangi günse ona göre hareket edersiniz. Sivil havacılık bölümü için bu heyet raporu daha sonradan gönderilse de oluyor. Yani siz OKS'den kayıt yapıp ücreti yatırıp lise diplomanızla adli sicil kaydını, OKS kaydını daha önce gönderdiniz. Kaydınız için Raporu daha sonra gönderebiliyorsunuz. Bu raporu göndermek için burada eksik evrak formu vardı. Şu an göremiyorum. Eksik evrak formu ile birlikte bu raporunuzu tekrardan okula daha sonra kargo yapabilirsiniz. Yani sizi ek süre tanırlar kayıt yapabilmeniz için. Yani 6 Eylül'e kadar raporu almam şart diye şey yapmayın. Kendinizi strese sokmayın. Diğer işlemleri yapın, ücreti yatırın. OKS'den kaydınızı yaptırın ve elinizdeki olan belgeleri gönderin. Heyet raporunu daha sonra da gönderirseniz olur ama mümkün mertebe Eylül sonuna kadar geçmesin. Yani çok uzamasın konu.